Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Taymaz55 Usta. Şimdi size bir iki bilgi vereceğim. Şimdi bu Megane 2'lerin hepsi için geçerli. Motor fark etmez sizin. Şimdi bunların bu fren müşürleri direkt arabanın ana tesisatından geçiyor. Yani UPH içerideki cihazın UPH beyinlerinin oradan geçiyor. Hepsi aynı tesisata bağlı. Oradan hem gaz kelebeğine, gaz kelebeğine diyorum tövbe. Gaz pedalına, o da elektronik biliyorsunuz. Fren müşürüne, debriyaj müşürüne bunlara komut veriyor. Aynı tesisattan hat çekilmiş. Debriyajda iki tane var. Birisi altta, birisi yukarıda. Frende bir tane var. Gaz pedalı zaten komple kendisi elektronik, tamir olmuyor. Şimdi bu Megane 2'lerde sabit diyelim ikinci vites gidiyorsunuz 20-30 neyse. Sabit böyle hızla giderken, yani sabit gazla giderken araba bir ileri bir geri böyle hafiften oynuyorsa, yani tekler gibi, bilin ki fren müşüründen. Fren müşürü elektriği anlık kestiği için pedala giden komutu, gaz pedalına giden komuttaki elektrik kesintisi olduğu için gaz pedalı ayarlama yapamadığından dolayı da araba tekliyor. Yani böyle bildiğin dalgalanıyor, oynuyor. Fren müşürünü değiştirdin, olmadı, debriyaj müşürünü değiştirin. Onunla da olmazsa, hatta şunu da söyleyeyim, debriyaj müşüründe de bazıları diyor ya vites geçiriyorum, vites geçirirken bir bakıyorum stop ediyor. Stop etmesi de debriyaj müşüründendir. Fren müşürü değişti, debriyaj müşürü de değişti. Hala yine tekleme devam ediyorsa bir Renault Clip cihazına bağlayın. Renault Clip cihazında arıza görünmüyorsa, ki gizli arızaya düşmüş oluyor o zaman, kesin ve kesin gaz pedalı değişecektir. Elektronik gaz pedalı değişecektir. Çünkü gaz pedalını çoğu zaman göstermiyor. Gizli arıza diyorum. Hatta onunla ilgili videom da var. Gizli arıza videosu. Diğer videolarıma bakabilirsiniz. Şimdi aynı sorunlu bir araba daha vardı. Bu hafta üçüncü kez böyle bir araba geliyor. Yine aynı işlemleri takip ederek yaptım. Hallettik. Bir tanesi şu an bende. Acaba diyorum değiştirdim müşürlerini. Şu anda müşürlerini değiştirdim. Acaba tekleyecek mi teklemeyecek mi, beraber öyle bir test edelim dedim. 1.5 dizellerde pompa müşürü de yapar. O kahverengi soketli olan. Onu da söyleyeyim size. Ama o cihazda görebilirsiniz. Şimdi bununla sabit gidiyorum, bakalım herhangi bir şey olacak mı? Eğer teklemeye devam ediyorsa gizli arıza olarak gaz pedal değişecek bu arabada da. Ha böyle idare eder mi? Evet, idare eder. Enjeksiyon sorunu yakana kadar binebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Ama sabit giderken arabanın dalgalanması, teklemesi hoş bir şey değil. Onu da söyleyeyim.
Şu an gayet stabil gidiyorum. Hiç sıkıntı yok. Yani ustanızı bulun diye bu yüzden diyorum. İnce ince detaylı detaylı çalışması lazım. Bu arabanın her yeri elektronik olduğu için mecburen ilgi alaka istiyor. Şu an mesela 2000 devirde sabit gidiyorum. Evet, herhangi bir sıkıntı yok. Biraz daha devir artırarak sabit gideyim. Yani ayağınızı sabit gazla tuttuğunuz zaman ikinci vites olur, üçüncü vites olur fark etmez. Araba ileri geri tekler gibi oynaması lazım. Ki bu oynuyordu. Şu anda bir şey yok. İyi, buna da geçmiş olsun diyelim. Eğer aynı tekrarlarsa o zaman gizli arıza olarak gaz pedalı değişecektir. Bu da size ayrı bir bilgi olsun diye bu videoyu çekiyorum. Yani gönül ister ki her araba bana gelsin, bakayım, yapayım, ilgileneyim, dertlerinden kurtaralım ama imkansız bir şey. Çünkü çoğu Bursa dışında. Bir de arabasını bırakması lazım. Hani uzun iş mi kısa iş mi tabi bilmiyorum da arabadan arabaya değişir. Kimi sorun hemen bulunuyor, kimi sorun hemen bulunmuyor. Şeyi sevmiyorum ben arabacılıkta. Bedava parça harcamayı. Yani bedava arabaya bir şey alıp takmayı. O boşa giden paralara üzülüyorum. Ben de Allah'a şükür öyle bir şey olmuyor. Olmadı da. Devam çalışmalarımızı, arızaları bulup keşfedip yapmaya. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Selametle kalın. Bu arabanın da işleri bitti. Bunun baskı plakasını değiştirdik. Çok yukarıdan kavruyordu. Triger zamanı gelmişti. 5-6 senedir hiç değiştirilmemiş. Onu değiştirdik. Yağlarını, filtrelerini değiştirdik. Ondan sonra kontrollerini yaptık. İşte teklemelerini falan hallettim. Pompayla pompa müşürünü hallettik. Şu anda bir sıkıntı yok. Allah kaza bela vermesin. Güle güle kullansın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.